Selam Rubileri kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalıma bakıyoruz. Eskiden E harfi var demiştim ya, yeni kanalım bu. Şu. Burada bir sürü videom falan var. Yeni kanalım. Tamam mı? İşte yeni kanalım. Böyle arkadaşı şöyle bir kız var. Daisy diye. Yani benim kanalım bundan sonra bu. Adı Elasu Oyunda Klasik. Böyle bir arka plan görürseniz mesela Daisy dediğim kızın şurayı. Burayı görürseniz benim kanalım olduğunu anlayın. Biliyorsunuz ki eski kanalım tam 29 abonesi olmuş. Çok mutlu oldum. Ama yapacak bir şey yok. Bunda da 20 video 5 abone var. Abone olursunuz diye düşünüyorum. Neyse şimdi videomuza geçelim. Toca Life videosu. Tanıtma videosu çekiyoruz. Ay pardon, işte ne köpeğim. Arkadaşımı ne kadar tanıyorum, o beni ne kadar tanıyor videosu çekiyorum. Çok mutluyum. Şimdi bir tane arkadaşımızı alalım. Kendime bir an önce bir tane arkadaş yapmam lazım. Arkadaş aramaktan bıktım. Çok sevdiğim bir arkadaşım olsun. Şu arkadaşım çok tatlı, bu olsun. Tamam. Arkadaşımı benim daha çok seviyor, tanıyor beni mi? Ben mi yoksa arkadaşımı daha çok seviyorum? Burada çekeceğiz. Şimdi sen burada bekle. İlk en sevdiğimiz renkten, tamam mı? Ben senin en sevdiğin rengi tahmin edeceğim. Arkadaşımın adı Zeynep. Yok. Arkadaşımın adı Ada. Şimdi Ada'nın en sevdiği renk pembe. Benim en sevdiğim renk lila. Benim en sevdiğim renk pembe. Ruby'nin en sevdiği renk kırmızı. Ne dedin? Senin en sevdiğin renk kırmızı. Senin en sevdiğin renk pembe mi? Evet. Hayır. Bilemedim. Hadi gel. Yatak. En sevdiği yatak. Misafir odasındaki bu. En sevmediği bebek yatağı da bu. Tamam. Ben de yorumlayayım.
Benim en sevdiğim yatak bu. En sevmediğim bebek yatağı da bu. Doğru bildim. Şimdi sıradaki şey tablolarla ilgili. Benim en sevdiğim tablo bu. Onunki de bu. Dur. Sen çık. Benim en sevdiğim tablo bu. Onunki de onunki şuydu galiba, bir dakika. Heh, onunki de bu. Ay uyuyakaldım. Onunki de o işte. <laughs> Umarım bilmişimdir. Hadi gidelim. En son açıklayacağız bu soruları. Ona karar verdim. Ben telefonuma yazıyorum soruları. Oradan cevaplayacağız. Benim en sevdiğim rengi yaptık. Benim en sevdiğim duvar kağıdı bu. Onun en sevdiği duvar kağıdı da bu. Benim en sevdiğim duvar kağıdı bu. Tabii ki de onunki de bu diye düşünüyorum. Çünkü bir tane en sevdiği bu. Doğru. <laughs> Ama şunu da çok seviyorum bak. Ama onu daha çok seviyorum. Bunu. <clears throat> Evet. Böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu kadar değil tabii ki. Şimdi arkadaşımla bakım yapacağız. Maske koleksiyon yerimden. Şöyle bir. O bunu takacağını söyledi. Ben de bunu takacağım. Şimdi böyle bakımlı bir şey yaptık. Bu arada ben burayı maske koleksiyon yeri yapacağım. Bir sürü maske falan alacağım. Böyle. İşte bir çantam falan var. Bu arada evim çok tatlı oldu ya. Köpüşüme bakın, çok tatlı uyuyor. Gel bakalım. Gel yatağında uyu. Şimdi köpüşü yatağına götürelim. Bu arada şunu söylemiş miydim? Ben ikinci bir kanal açmaya karar verdim. Yani kendim umarım açabilirim. O açtığım ikinci kanalda Toca Life kanalı olacak. Toca Life koyacağım adını. Umarım onu da beğenirsiniz. Toca Life Queen koyabilirim. Koymaya da bilirim. Onu ben karar veririm. Ve çok mutluyum. Benden ışık çıkıyor. O yüzden bunu sevmedim. Şimdi ben galiba birazcık şuraya uyuyacağım. Ne güzel uyudun ya. Benim de canım çekti.
Hav hav. Hav hav. Hav hav. Ay. Tatlım. Ay. Zeynep, Ada kalk. Kalktım. Ada ayakta uyuyorsun. Tamam kalktım. Niye sizden uyuma emojisi çıkıyor da benden çıkmıyor? Köpüşten çıkıyor. Tamam, köpüşü şöyle bir kendine getirelim. Köpüş ayakta uyuyor. Çok uykusu var, köpüş uyusun ya. Gelin biz şu maskeleri çıkartalım artık. Yarım saat oldu. Şöyle. İyi. Umarım beğenmişsinizdir maskelerimizi. Korkunç duruyoruz çünkü. Ama tatlı. Tatlı olur mesela. Ben niye alayım ki mesela? Onu da düşünün. Düşünerek ben şunu giymek istiyorum. Bu daha tatlı. Bu da çok tatlı ama bu daha tatlı. Yani ben şimdilik bunu istiyorum. İkisini de çok severim. Şimdi soru cevap oynamıştık can sıkıntısından. Şimdi ben bir dişlerimi fırçalayacağım. Diş fırçası getireyim mi? Hayır ya, kalacağımı unuttum ben. Neyse, bende yedek diş fırçası var. Bunlar benimkiler. Şu da senin olabilir. Tamam. Şöyle. Şimdi ben bunu fırçalayayım. Ben de şunu alayım. Şöyle fırçalayalım. O diş fırçası da sürelim. Evet, bu kadar yeterli. Yerine koyalım benimkine. Benimkini de dur kapatıp yerine koyayım. Sana yakında bunlardan da vereceğim. Bu da iyice çıldırdı ya. Köpükten kafası gözükmüyor. <laughs> Artık şunu bir alalım. Buradan şuraya aktaralım. Tamam. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha demin şu soruna boş verin. <clears throat> Hasta gibiyim ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay.